Sinan Bey burayı imzalamanızı rica etti.
Al bunu. Patronuna ver. Selamı söyle.
Abi, her şey tamam mı? Sevkiyat okeylendi mi? İyi. O zaman diyebiliriz ki Şimşek'in ızdırabından bir süre kurtulduk ha? Ama var ya, helal olsun abime. Helal olsun abim. Bir varanı daha sorunsuz hallettin. Ya abi, gözümüz aydın. Hayırlı olsun demeyelim mi?
Vallahi hayır mıdır, şer midir bilmiyorum ki genco. Bu araba çok şeye mal oldu. Bir kara sevdaya, yıllarıma, bir de fukara berdana mal oldu. O yılan Sino Mahinur'u bu arabayla elimden aldı. Benim hayallerimi gezdirdiler bu arabanın içinde genco.
Abim, abi madem bu arabanın bu kadar kötü anısı var, hatırası var, biz niye bu arabayı aldık?
Çünkü düğün arabası yapacağım genco. Hem de telli duvaklı düğün arabası.
Abi,
Bu araba o gün benden ne aldıysa hepsini geri verecek.
abi nasıl?
Çıkacağım Mahinur'un karşısına. Lakin Behram olarak değil, Berdan olarak. Aklanmış, adı temize çıkmış, masumiyeti geri verilmiş bir Berdan olarak. Bu araba beni mezara soktu. Şimdi düğüne götürecek.
Genco beni arayıp durmasana. Yakalanacağız telefonla.
Yakında istediğimiz kadar konuşabileceğiz telefonda. Prenses.
Nasıl olacak o?
Çıkıyorsun, çıkıyorsun. Gerçek katil bulundu. Hem de kanıtıyla beraber. Doğan abi şimdi geliyor kanıt almaya.
Kimmiş?
Duyarsın şimdi sen onu yakında. Boş ver. Sen hadi eşyalarını toplamaya başla.
Millet!
Neyse ben kapatıyorum. Sonra konuşuruz Melek kızı, tamam?
Vay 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 ağam, yemin ediyorum fişenk olmuşsun ha.
Abim, jar olmuşsun. Jaran olmuşsun.
Eyvallah.
Nereye gidiyoruz abi?
Siz gelmeyeceksiniz. Bugün tek tabancayım. Doğan hele bir gelsin. Bakacağız. Yardım edin lo. Helal size be Berdan. Helal.
Abi kapıyı açma. Sağ ol dayıcığım.
Sevdin mi?
Deli misin Sinan? Muhteşem.
Senin kadar değil ama ya. Az kaldı. Yakında seni göreceğim bu gelinliğin içinde Mahim. Hadi.
Haftaya provaya bekliyorum.
Mutlaka geleceğiz.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Abla, hayırlı işler. Bu gelinlik kaç para?
Ödeyebilecek misin sen?
Canımı verip gene öderim. Yarın maaşı alıp koşa koşa geleceğim. Kurban oluyorum kimseye satma. Bak Allah şahit yarın geleceğim. Tamam.
Tamam.
Haydi Doğan. Haydi getir şunu da bitir ızdırabımı Doğan. Haydi. Hadi doktor. Hadi. İçim içime sığmıyor. Nasılım?
Abi süper vallahi.
Yanar. Yanar agam yanar.
Zehirsin abim, zehir zehir. Cillet gibi olmuşsun abim ya.
Ne oluyor? Genco, Genco, Genco. Sakin, sakin. Hayır. Tamam. Ne oluyor ya? Hayırdır?
Şimşek Bey fotoğrafları istedi.
Niye ya? Ara Şimşek abi, ben konuşacağım. Ya ara, ben konuşacağım diyeyim. Arasana, ben konuşacağım. Niye? Niye ya?